Merhabalar efendim. Sehl bin Abdullah Tüsteri Hazretleri Horasan evliyalarındandır ve Basra'da vefat etmiştir. 3-4 yaşlarında idi. Bir gece rüya gördü. Şöyle ki arş-ı alada secdeye kapanmış Rabbine yalvarıyordu. Rüyasını dayısına anlattı. Dayısı sakın bunu kimseye söyleme diye tembih etti. Evliya bizattı dayısı. Evladım, her gece yatağına yattığında 3 defa Rabbim hep benimledir, beni her an görüyor, sesimi işitiyor, kalbimden geçeni de biliyor de sonra uyu buyurdu. O da cevaben peki dayıcığım dedi ve bunu her gece tatbik etti. Her gece yatarken bu cümleleri söyledi, sonra uyudu. Bu hal birkaç sene böyle geçti, kendisi anlatıyor. Çocuk yaşımda söylediğim bu cümlelerin manaları kalbime tesir etti ve çok iyi anladım ki Rabbim daima benimledir. Bu düşünce günah işlememe mani oldu. Çok iyi öğrendim ki Rabbim beni hep görmekte. Bu da ondan haya etmeme, utanmama sebep oldu. Yine bildim ki Rabbim her sözümü işitiyor. Bu da çirkin sözleri söylemememe mani oldu. Bütün bunlar içime öyle işledi ki günahlar çirkin ve iğrenç gelmeye başladı bana artık, dedi buyurdu efendim. Fi emanillah.